Evet, öğlen yemeğini balkonda yiyelim dedik, yağmuru izleyerek. Bir taraftan yağmur yağıyor, bayağı yoğun. Balkonda açık havada yiyelim istedim. Sabahları ben fazla yemek yiyemiyorum. Onun için öğlen çabuk acıkıyorum. Öğlen yemeği benim için daha önemli. Şurayı şöyle açalım biraz. Bir taraftan böyle yağmur da yağıyor. Bize afiyet olsun, size de hayırlı günler olsun.